Devam ediyoruz. Diğer ki böyle söylediğim gibi. Arkadaşlar Roblox videosu çekecektim. Çok donduğu için çekmedim ben de. Görüyorsunuz zaten Minecraft'ta mod yüklemişim. Şöyle. Hemen burnumuzun dibinde de yaratıklar var. Şöyle öncelikle videomuz kayıtta mı? Bakıyoruz. Evet görüyorsunuz yirmi saniye olmuş. Güzel. Şimdi arkadaşlar ben burayı ne durduracağım. Sabah olduktan sonra neydi geri videoya açacağım. Sabah olduktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar açıyor görüyorsunuz güneşi. Ben de boş durmayan dedim. Maden kazdım arkadaşlar. Böyle günümüz açıyor. Videomuz devam ediyor bakalım. Arada sırada böyle yapıyor. Evet, iyi güzel devam ediyor. Hemen şöyle çıkarım. Ama Allah. Ya o güneş açtı dedik. Bu sefer de yağmur başladı. Yağmurda da bunlar yanmıyor. Daha demin zaten öldüm. Gelin lan buraya. Şolu beş kulaklar. Arkadaşlar bu bilgiyi bilmiyorsanız zombiler sizi yirmi blok öteden görebiliyor. Şimdi öğrenmiş oldunuz. İnekler. Allah kasıyor. Lan. Güzel. Ay. Ah. Lan kaçma. Koyunlar çok tatlı oluyor arkadaşlar bu pakette. Eh. Ha, deriymiş. Arkadaşlar benim kullandığım tekstür peki öğrenmek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Kasıyor arkadaşlar ya. Kömür çıkartmış mıyız? Yok, kırık taşımız var. Ocak yapalım. Şöyle. Aman creeper falan gelmesin de. Ne gelirse gelsin. Ama creeper gelmesin. Bunu açalım. Böyle arkadaşlar dört dörtlük bir alan oluşturuyoruz. Etrafını çeviriyoruz. Ve fırınımızı yapıyoruz. Böyle. Bunu da şuraya koyalım. Etlerimizi nasıl pişireceğiz? Nasıl pişireceğiz? Bunu yakabiliyor muyuz? Yakamıyoruz. Tahta kapıları mı yaksam ya? Hadi bir tane tahta kapı yakalım. Şuna bak şuna. Alevi görüyor musunuz arkadaşlar? Bu ne bahtsız bir video ya. Gece oldu dedik. Sabah olsun dedim arkadaşlar. Sabah oldu. Bu sefer de yağmur başladı. Yağmurda biliyorsunuz zombiler falan yanmıyor, iskeletler. Böyle üç dakika olmuş videomuz. Bunu sonra yiyeceğim arkadaşlar. Tamamen acıkınca. Bizim sandık da yapmamız gerek. Şöyle dışarı çıkalım. Odunlarımız. Ağaç, ağaç, Büyümüş ya. Arkadaşlar hatırlıyorsanız geçen geçen bölümde dikmiştik bunları. Her an arkamdan zombi gelebilir. Hop kıralım. Yes. Allah kasıyor. Arkadaşlar kastığı için özür dilerim sizden. E, yapacak bir şey yok artık. Ondan ben ilk videomu falan oyun videosu çekmiyordum. Kasıyor diye. Ve kulaklığım yok diye çekmiyordum. Ses kötü geliyordu. Kulaklığı aldım, video çekmeye başladım zaten bu kanalda. Şöyle işleyelim. Kaç tane? on bir tane küçük yapmışız. Alalım şunu. Crafting table yapmayacağız. Şöyle. Şöyle hop. Bir tane sandığımızı yapıyoruz. Tamam, taş balta yapalım. Sonra çubuğumuz var mı? İki tane de çubuk var. Taş lazım bize. Taş. Taş. Şunu da şuraya koyalım. Şunları falan her şeyi buraya koyalım. Toprak sen de git. Sen kal, sen git. Hmm. Sen kal biftek. Ne olur ne olmaz. Taş çıkartalım. Arkadaşlar karanlık olabilir. Zaten yüzde yüz karanlık. Ben bile önümü zor görüyorum. Şu anda. Hop. Biraz daha toplayalım. altı tane olsun. Oldu güzel. Şöyle ışığa doğru. Durmuş mu yağmur? Durmamış. Hala zombi tehlikesi var dışarıda. Sonra şuradan da kazmamızı... Kazma nerede lan? Lan, ha şu. Kazmamızı yapalım. Şuradan çubuk. Şuradan şöyle, buradan böyle. Bir tane yapalım. Bir tane de küyemizi yapalım. Güzel oldu ya. Çabuk sen git. Tahta sen de git. Tahtaları arkadaşlar biriktireceğim. Ben videodan sonra arkadaşlar neydi? Neydi ya? Odun falan neydi kıracağım. Yani gelişeceğim. Diğer bölümde gelişirsem hiç takmayın. Şu bu tekstür pack'te de şu kapı huzur sorunu var. Çerçeve falan da gözükmüyor bazı çerçeve. Kuş ağacı mesela paket gibi gözüküyor. Çok kötü gözüküyor. Mor, beyaz falan öyle bir şey. Bizim toprak toplamamız lazım. Neydi? Toprak diyorum ya. Buğday. Tarla yapacağız arkadaşlar diğer bölümde. Bu ne lan? Arkadaşlar oyunun bug'ını görebiliyor musunuz? <laughs> Şuna bak şuna. Böyle videomuza da bakalım arada bir. altı, o altı dakika mı? Dur lan.
Uğursuz çalıyor o. Şöyle hop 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 kır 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 kır. Basıyor ya. Çok sağ sol yapınca. Ayarlarından oynadım arkadaşlar. Şu anda mod paketi neydi? Tekstür pek yüklese neydi? Yükledi neydi? Ayarlamasaydım arkadaşlar çok fena donardı. Ay, domuz yemiyoruz arkadaşlar. Bu seride domuz yemek yasak. Yani bakıyoruz. Koyun bulmamız lazım bizim ya. Koyun lazım bana, koyun. Kaç tane buğdayımız oldu? yedi tane. Güzel. altı tane diyeceksiniz. Burada da var arkadaşlar. yedi. Şimdi bize suluk bir alan lazım. Şurada vardı. Şuraya yapalım. Toprak toplamamız lazım. Çok fazla toplamayacağız arkadaşlar. Çünkü yedi tane var. Şöyle toprağımızı şunun yerine atalım. Toprağım. Bak. Bizim şimdi çapa da yapmamız gerek. Hemen yapalım arkadaşlar çapamızı. Buradan çapa. Bize tahta lazım. İki tane çubuğumuz olması lazım ve tahta. Şuradan önce çubuk yapalım. Sonra buradan çapamızı yapalım arkadaşlar. Taş mı yapsak ya? Taş yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Taş yapalım hadi. Şöyle yine karanlıklara dalıyoruz. Taş kazmamızdan da kıralım. Tamam, üç tane aldık, güzel. Ve ışığa doğru, ışığa doğru. Arkadaşlar ya, yakında da videomuzun sonu gelecek. Şimdi görüyorsunuz. sekiz dakika olmuş. Şu kaz, kazmayı yapalım, neydi, çapayı yapalım. Diğer iki bölümde de arkadaşlar tarlamızı yapacağız. Hadi arkadaşlar, daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Eh, şunları da koyalım, videomuzu kapatalım. Şöyle bakıyoruz. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize çok ama çok ama çok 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 ama çok iyi bakın. Bay bay.